Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle hasır terlik yapımının motifini göstereceğim. Ee, kanalımda dikme, yapıştırma e, videosu mevcut. Ben motif yapımını göstereceğim size. Motifi oldukça kolay, çok rahatlıkla kırk beş dakikada bir saatte yapabileceğiniz bir motif. Ee, ben motifi yaptım. Kenarlarının bu şu kısmına da, kenar kısmına da e, ikili trabzan geçtim. Bu kısımlarına da sık iğne yaparak tamamladım. Bunu otuz yedi otuz sekiz numarada rahatlıkla yapabilirsiniz. Daha büyük numaralarda otuz dokuz kırk numara gibi numaralarda kenarlarındaki sık iğneleri bir iki artırarak, yani bir tane bir sıra sık iğne değil de iki sıra üç sıra sık iğne yaparak daha geniş bir kalıp elde edebilirsiniz. İlk olarak şimdi motifimizin yapımına hemen geçelim. Motifimizi ilk baş şu orta kısmında e, sık e, orta kısmına sihirli halka ile başlayacağım. Sihirli halka içinde şu şekilde elime ipimi doluyorum. Hemen içeriden alıp düğümcüğümü atıyorum. Şimdi sihirli halkanın içine tam on iki tane sık iğne yapacağım. Şimdi on iki tane sık iğnemi yaptıktan sonra kontrollü bir şekilde şurada kalan ipimi çekebildiğim noktaya kadar çekiyorum. Şuradan çıkartayım. Kontrollü bir şekilde çekelim ki çünkü kağıt ip hemen kopabiliyor. Kontrollü bir şekilde çekebildiğim noktaya kadar çektim. Şimdi ilk yaptığım sık iğnemin tepe boşluğundan birleştirmesini yapacağım. İçinden geçirerek birleştirdim. Şimdi on iki tane sık iğnemi yaptıktan sonra sihirli halkanın içine üç adet zincir çekip bir üst sıraya geçeceğim. Şimdi artık sihirli halka değil, ikili trabzanlar yapacağız. Şu kenar kısımlarına ikili trabzanlar yapacağız. Artık köşe noktalarını oluşturacağız. dört tane de köşemiz var. Şimdi köşe noktasını oluşturmadan önce bunu bir adet <clears throat> üç tane zincirimi çektikten sonra iki tane şu arkada kalan ipimi de içeriden doluyorum ki daha sağlam dursun ve ip görüntüsü olmasın. Bir ikili trabzan, sonra ikinci ikili trabzanımı yapıyorum. üç adet zincirim hariç iki tane ikili trabzanımı yaptım. İpimi doluyorum. Diğer sırama beş adet köşe noktasını oluşturmam için ikili trabzan yapıyorum. Aynı noktaya beş adet ikili trabzan yapacağım. İkinci, üç, dört ve beş. Şimdi beş tane trabzanımı yaptıktan sonra diğer önüme gelen ilmeğime hemen batıyorum. İkili trabzanımı yaptım. Tekrar ipimi doluyorum. İki tane yine ikili trabzan yaptıktan sonra şimdi diğer köşemi oluşturacağım. Diğer köşemi oluşturmam için de aynı bu noktada yaptığım gibi beş tane aynı noktaya ikili trabzan yapacağım. Bunu bütün köşelerde yapacağım. Yani şunu şimdi hemen yapalım. üç, dört, beş. Şimdi ben buradaki de buraya da beş tane yaptım. Hemen zaten burada da şimdi köşe noktam oluştu. Bir köşemi oluşturdum, ikinci köşemi oluşturdum. Şimdi yine iki tane ikili trabzan yapıyorum. Üçüncü köşe, iki tane ikili trabzan, dördüncü köşemi yapıyorum ve bu sırayı tamamlamış oluyorum. Şimdi aynı şekilde iki tane ikili trabzan, aynı noktaya beş tane ikili trabzan yaparak köşelerimizi oluşturmaya devam edelim. Şimdi ben burada da son noktamda da beş tane ikili trabzanımı yaptıktan sonra hemen zincirimin şu tepe boşluğuna değil şu yanındaki hemen boşluğumdan kaydırma yöntemiyle birleştirmemi yapıyorum. Şimdi ilk kısmımı yaptım. Şu şekilde şu kısmı tamamladım. Şimdi üç tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç. Bir üst sıraya geçmek için üç tane zincir çektim. Şimdi yine ikili trabzanlar yapıyorum. Şimdi bu ikili trabzanları da bu beş tane sık iğne yap, beş tane pardon ikili trabzan yaptığım noktanın üçüncü tepe kısmına gelene kadar yine ikili trabzan yapıyorum. Şimdi bir, iki, üç. Üçüncü tepe boşluğuma geldim. Üçüncü tepe boşluğumda da beş adet ikili trabzan yapacağım. Şimdi köşelerimi oluşturmaya devam ediyorum. Üçüncü, dört ve beş. Şimdi diğer tepe boşluğuma gelene kadar hepsine birer tane ikili trabzan yapıyorum. Bakın hemen zaten dönüşüm sağlandı beş tane trabzandan sonra.
Şimdi bakın burada da bir, iki, üç, dört, beş tane ikili trabzanım var. bir, iki, üçüncüsüne tepe boşluğuna beş adet ikili trabzan yapacağım. Bu sırayı da bu şekilde devam edeceğim. Yani beş tane ikili trabzanlarımın üçüncü tepe boşluğuna tam beş tane yapacağım. Diğerlerine de birer tane ikili trabzan yapacağım. Şimdi hepsine birer tane ikili trabzan yapıyorum. Şimdi sıramın sonuna gelene kadar aynı şekilde hepsine birer tane ikili trabzan. Üçüncü tepe boşluğumda beş tane ikili trabzan yaparak köşe noktalarını oluşturduğumda tamamladım. Yine aynı şekilde birleştirme, e, kaydırarak birleştir, kaydırma yöntemiyle birleştirdim. Şimdi yine tekrardan bir, iki, üç tane zincir çekip artık şu son üçüncü sıramı yapacağım. Şimdi bir, iki tane sıramı yaptım, ikili trabzan sıramı. Şimdi yine sırasıyla hepsine ikili trabzan yapıyorum. Yine aynı şekilde bu sırada yaptığım gibi beşinci şu bir, iki, üç, dört, beş tane ikili trabzanımın üçüncü tepe boşluğuna gelene kadar hepsine tek yapacağım. üçüncü tepe boşluğunda da beş tane ikili trabzan yapacağım. Bütün köşe noktalarımda aynısını yapacağım. Yine aynı buradaki yöntemle şimdi bu üçüncü sıramı da tamamlayalım. Daha sonra kenarlarına geçeceğiz. Son sırama kadar geldim. Şimdi tekrardan birleştirmemi yapıyorum. Ve ipimi içeriden geçirerek ipimi burada kesiyorum. Şu şekilde ipimi de çekeyim. Şimdi ipimi içeriden dolandırayım. Fazlalık ipimi de kesiyorum. Şimdi bu kısmın motifini yaptık. Şimdi şu kenar kısımlarına geldik. Kenar kısımları içinde istediğiniz yönden başlayabilirsiniz. İster bu taraf, bu, bu, bu taraf hiç fark etmiyor. İstediğiniz köşeden başlayabilirsiniz. Ben şu köşeden başlayacağım. Şimdi bu köşenin de şu kısmını yapacağız. Bu kısmı içinde şimdi ipimi alıyorum.
Şuradan tığımı geçireceğim. üç tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç. İpimi de aşağıdan doğru şuradan kaydırarak ördüğüm yerden arkasında gizleyerek öreceğim. Şimdi yine ikili trabzanlar yaparak şuradan ipimi gizliyorum. Şimdi burada da aynı tek tek ikili trabzan yapacağım. Ben komple hepsini yapmayacağız. Şu kısmına, sadece şu kısma gelene kadar şu iki köşesini aynı şu şekilde bir bu kısmına bir de şu kısmına, bu kısmına gelene kadar hepsine ikili trabzan yapacağım. Sadece yine aynı yöntemle buradaki üçüncü tepe boşluğuna beş tane yine burada ikili trabzanım var. Bu beş tanenin bir, iki, üçüncü tepe boşluğuna beş adet yine köşemizi oluşturmak için olur. Şuradaki köşeyi oluşturmak için beş adet aynı noktaya ikili trabzan yapacağım. Sonra te- tekrar hepsini şu son kısma gelene kadar ikili trabzan yapacağım. Şimdi sıramı bitirdim. üç tane zincirimi de çektim. Şu şekilde üçgen şeklinde oldu. Sadece dediğim gibi beş tane e, aynı noktaya ikili trabzan yaptım. Üçüncü tepe boşluğumu aynı buradakiler gibi. Başka hiçbir yerde çoğaltma beş tane e, ikili trabzan yapmadım. Sadece köşe noktama yaptım. Şu şekilde üçgen olana kadar bu iki kısma hiçbir şey yapmadım. Şu üçgen olana kadar yaptım, ördüm. Bu kısımda da tam şu beş tane trabzanlar hariç, şu iki beş tane trabzanlar haricinde, çoğaltma kısmı haricinde şurada da on dört tane, burada da on dört tane olacak şekilde ikili trabzanlarım var. Şimdi üç tane zincirimi çektim. İpimi hiç koparmadan örgümü ters çeviriyorum. Sıra boşluğumdan hemen ikili trabzanlarıma devam ediyorum. Bu ikili trabzanımı da son o beş tane yaptığım trabzandan önce üçüncü ilmekle, yani şimdi şurada çoğaltmaları görüyorsunuz zaten şu köşedeki hemen.
bir, iki, üç, yani üçüncü kısma gelene kadar hepsini ikili trabzan yapacağım. Son bu üç kısım kalana kadar eksiltme yapacağız. Ben bu ortadaki kısmı, yani şu ortadaki çoğaltma kısmını hiç ellemeyeceğim. Bakın zaten şurada da hiç ellememişim. Bu sadece tepemizin ikili trabzanı, yaptığım ikili trabzan. Bu haricinde şöyle şu kısımlarını yapacağız. Şimdi kaç tane kalmış? Şu çoğaltmaların beş tane sık e, ikili trabzanım hariç bir, iki, üç. Bir tane daha yapıyorum. Bakın bir, iki, üç. Şimdi ipimi doluyorum. üç tane ikili trabzanım kaldı. Birincisine batıyorum. İçeriden alıyorum. İki tanesini birlikte alıp iki tane tığımda bırakıyorum. Tekrar ipimi doluyorum. Tekrar ikinciye batıyorum. İki, ikinci trabzanıma batıyorum. Yine iki tanesini alıyorum. Tığımda üç tane var. İpimi doluyorum. Şimdi üçüncü ikili trabzanıma geldim. Yine iki tanesini içeriden içinden geçirip bir, iki, üç, dört tane ilmeğim kalıyor. Burada da dört tanesini birlikte tığımın içinden geçiriyorum ve bir, iki, üç tane zincir çekerek bir üst sıraya geçiyorum. Yani dediğim gibi şu çoğaltma kısmını hiç ellemedim. Örgümü döndürüyorum. Şimdi sırasıyla ikili trabzanlarımı yapıyorum. Burada da aynı mantık, üç tane ilmeğim kalana kadar, üç tane ikili trabzan kalana kadar öreceğim. Son üç tanesinde de kesme işlemimi uygulayacağım. Şimdi yine aynı şekilde içeriden geçiriyorum iki tane. Yine aynı şekilde içinden geçiriyorum. İki tanesini birlikte alıyorum. Üç tane. Yine aynı şekilde son ilmeğini de batarak ikisini birlikte alıp tığımda tam dört tane ilmeğim kalıyor. Hepsini birlikte içeriden alıp yine üç zincir çekiyorum. Şimdi bu mantıkla tam nasıl söyleyeyim, bir, iki, üç, dört, beş tane olacak. Bu üçgen haricinde eksiltmeler tam beş sıra olacak. Bu üçgenle beraber tam altı sıra olacak. En son yaptığım şu üçgenle beraber tam altı sıra. Ama eksiltme kısmı tam beş sıra olacak. Şimdi bir iki eksiltme sırası yaptım. Üçgenle beraber üçüncü sıra oldu.
Yine aynı mantıkla üç tane kalana kadar bir, iki, son trabzanıma da üç, dört tanesini birlikte çekiyorum. İlmeğimi döndürüyorum. bir, iki, üç, dört ve şu beşinci oldu. Şimdi son sıramı yapıyorum. Son sıramda bir, hiç bakın ikili trabzan yapmıyorum. üç tane. Şimdi sökelim. Bunun hepsini birlikte keseceğim. Şimdi üç tane ikili, üç tane tra-, zincirimi çektim. İpimi doluyorum. Sırasıyla batacağım. Hepsini içinden iki ilmeğini alıp kesme işlemimi uygulayacağım. Sonra tığımda kalanların hepsini tığımda kalanların hepsini birlikte içinden geçireceğim. Sonra bir zincir çekip bırakacağım. bir, iki, üç, dört, beş ve tam altı tane sıra oldu. İpimi buradan kesiyorum. İçeriden geçiriyorum. Şimdi bu sıramı yaptıktan sonra şimdi diğer kulağını yapacağız bunun. Orası da aynı mantıkla üç tane zincirim olandan değil, yanındakinden hemen üç tane zincir çekerek aynı yöntemle hiçbir farklılık yok. Bu kısımda, şu kısımda ne yaptıysak aynı bu kısımda da hepsini aynı şekilde yaparak devam edeceğim.
Burada da yine aynı üç tane kalana kadar bunu da yapayım. Şimdi üç tane ilmeğim kaldı şurada da. Bu üç tane ilmeği de kesiyorum. Yine aynı şekilde kesme yöntemim. İkisini birlikte alıyorum, ipimi doluyorum. İkisini birlikte yine çekiyorum, ipimi doluyorum. Tekrar sonuncuya geldim. İkisini birlikte dolayıp hepsini birlikte tığımdan geçiriyorum. Yine üç zincir çekip bir üst sıraya geçeceğim. Yine altı sıra olana kadar, eksiltme de beş sıra olana kadar aynı bu şekilde devam edeceğim. Bitirdim. Aynı bu şekilde burayı da tamamladım. Şimdi şu uç kısımdaki ikili trabzanları yapacağım. Bu uç kısmını sadece ikili trabzan ama siz isterseniz sadece sık iğne de yapabilirsiniz. İkili trabzan da yapmayabilirsiniz. Ben ikili trabzan görüntüsünü daha çok sevdiğim için ikili trabzan yaptım. Ama dediğim gibi siz sadece bütün, bütün hepsinin kenarlarına sık iğne yaparak da tamamlayabilirsiniz. Tamamen size kalmış bir şey. Ben bitirdim. Şuradan şimdi şu kısımdan ikili trabzanlarına başlayacağım. Şimdi bitirdikten sonra siz de bakın şu şekilde uç kısımları eşit olsun. Yani şöyle yaptığınız zaman, ikiye katladığınız zaman şu iki kısımda birbirine eşit olsun. Uç kısımlarını birleştirin, eşit olsun ki terlik daha düzgün dursun. Terliğe yapıştırdığınızda hemen üç tane zincirimi çektim. İkili trabzanları yapıyorum. Dediğim gibi siz bu kısmına sık iğne de yapabilirsiniz. Tamamen sizin zevkinize kalmış bir şey. Ben sadece görüntüsünü sevdiğim için ikili trabzan yaptım. Hepsine teker teker ikili trabzan yapıyorum. Sırası gelen noktama batıp ikili trabzanlarımı yapıyorum. Şimdi bu şekilde ikili trabzanlarımı yapmaya devam edeceğim. Sadece şu uç kısmına kadar ikili trabzan yapacağım. Diğer buradakilerin hepsine teker teker sık iğne batarak şu sıra noktama kadar çevresini yapacağım.
Motifimi bitirdim. Motifimi bitirdikten sonra da ben buharlı ütü bastım. İkisine de aynı şekilde buharlı ütümü uyguladım. Çok kolaylıkla yapabileceğiniz, bir saatte ikisini de bitirebileceğiniz bir model. Ee, çok da güzel duruyor terlik tabanında. Dediğim gibi açıklama kısmına da ekleyeceğim videomu. Ya terliğin dikmesi ve yapıştırma videosu kanalımda mevcut. Açıklama kısmına da ekleyeceğim videoyu. Dediğim gibi otuz yedi otuz sekiz numaraları çok rahatlıkla olabilecek bir kalıp. Ama dediğim gibi daha fazla büyük numaralarda ya da siz daha geniş bol dursun istiyorsunuz ayağında ki çok fazla bol durmasın. Ayağınızı sıkmış olsa bile e, çok rahatlıkla esneyebilen bir e, kağıt ip olduğu için çok rahatlıkla esniyor. Hani ayağınızda bu sefer şapka gibi bol durmasın. Tam ayağınıza göre yaparsanız çok güzel olur. Şu şekilde tabanım otuz yedi numara. Ben hemen size şöyle göstermek istiyorum. Dikerken uç kısımlarından şuradan ve de şuradan iğneyle sabitleyip dikerseniz çok rahatlıkla dikeceksinizdir. Çok güzel duran bir model. otuz yedi otuz sekiz numaraya çok rahatlıkla olacaktır. Kalıplarımı da nereden aldığımı açıklama kısmına ekleyeceğim size. Motifler bu şekilde. Şimdiden yapacak olanlara kolaylıklar diliyorum. Kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın.